Silindirin şöyle bir açılmış haline bakalım. Şu şekilde açtık. A, G ve B noktaları doksanar derece paylaşmışlar burada. O yüzden o B noktası tam ortada yer alacak zaten. Şöyle B noktası desek, buraya A desek. G de bu ikisinin ortasında yer alacak. Sonra şurada ortada yine L var. Burada da D var. Bu B'den L'ye, G'den D'ye çizimler yapılmış. Bizim bulmak istediğimiz şey şu aslında burada. Buraların altı altı olduğunu biliyoruz. Onu da yazıverelim. Bizim bulmamız gereken M'den C'ye silindirin içinden geçiyoruz. O zaman şöyle yukarıya doğru bir çizim. Bir de buradan şöyle bir çizim yaparsak burada bir dik üçgen oluşturuyoruz ve bu dik üçgende bu kenarla bu kenarı bulursak o zaman M C'yi de bulabileceğiz. Öncelikle şurası, şu kısım buraya denk geliyor. Şöyle çizecek olursak buradan yukarıya çizdiğimiz şu uzunluğa denk geliyor. Öncelikle onu bulmaya çalışalım. Bunun için biraz benzerlikten faydalanalım. Şöyle şunlara kolaylık olması açısından altı x altı x diyelim. Şurada orta taban çizeceğiz çünkü. Şu kesiştikleri noktaya da K diyelim. K kullanılmamış hiç, K diyelim. Şuradan bir çizim yaptığımız zaman burada altı altı olduğu için burası orta taban olmuş oldu. Yani altı x ise burası üç x oldu. Şu kelebekte şimdi şuradaki kelebekte üç x'e altı x bire ikilik bir oran var. O zaman şuradaki L K arasındaki mesafe A kadarsa burası da iki A kadar olacak. Artık şuradaki şeyi uygulayabiliriz. A'ya iki A dedik. Bu defa da şuradan çizim yapalım. Buradaki mesafeyi bulmak istiyorduk çünkü. Peki bu uzunluk ne kadar olacak? Onu görecek olsak bire üç oran var. bire üçlük oran e, tabanda on iki x olduğuna göre e, burada da doğal olarak dört x olacak. Şimdi de şu uzunluğu bulabilmek için buradaki üçgenden faydalanalım. dört x'e altı x oran var. Bunun buraya oranı da yine aynı şekilde olmalı. E, kaç olduğunu şuraya mesela ne diyelim? E, T diyelim hadi. T'nin tamamı on iki idi. on iki oranı. Buradan da T'yi sekiz olarak buluyoruz. Şimdi şu uzunluğu sekiz olarak bulmuş olduk. Tabi burada bir de neden faydalanacağız? Bu aslında ben buraya K demişim ama o nokta M'ydi tabii ki. Şurası M. Şimdi bu M noktası acaba nereye karşılık geliyor? Şimdi M noktasına baktığımız zaman burada şurası dört x kadardı. Şöyle düşünecek olursak buradan şöyle bir çizim yapacak olsak burası dört x kadardı. altı altı on iki. O zaman buraya da sekiz x kaldı. Ve biz biliyoruz ki A'dan B'ye yüz seksen derecelik bir açımız var. O zaman acaba şu kısma ne kadarlık bir açı düşer? Yani şuraya ne kadarlık bir açı düşer? Onu hesaplamamız lazım. Bunun için de tabii şeyden faydalanacağız. Buradaki orandan on iki x'te yüz seksen derecelik bir açı varsa dört x'e kaç derecelik açı düşer? E, baktığımız zaman burada tabii ki e, üçte biri, o zaman bu da üçte biri, yani altmış derece. Biz bu şekle yukarıdan bakacak olursak, yani şöyle silindire yukarıdan bakacak olursak şöyle bir şey oluşturmuş olduk. Burada D noktası var. Şöyle. Burada C noktası var tam karşısında. Ve şurada da yeni oluşturmuş olduğumuz şu noktaya R noktası diyelim. Burası da R olsun. Bu yay altmış derece. Şimdi biz neyi biliyoruz? Biz şu anda R C'yi bulmaya çalışıyoruz. Şurayı. R C'yi bulmaya çalışıyoruz ve buranın altmış derece olduğunu biliyoruz. Şuradan bir çizim yapacak olursak burada bir yerde bir merkezimiz var. beş kök üç beş kök üç şeklinde. Ee, burada altmış derecemiz var. Yine merkezden burayı birleştirecek olursak burası da beş kök üç. Tabi altmış derece olduğu için buraya yüz yirmi derece düşecek. beş kök üç olduğu için yüz yirmi derece olduğu için doğal olarak burası da kök üç katı, yani on beş kadar olacak. R C'yi de on beş olarak bulduk. sekiz, on beş, on yedi demek artık gayet kolay oluyor.